Ay Çınar bak. Hii, ne kadar güzel. Her yer papatya. Gördün mü? Bak. Anneciğim gel koparalım mı? Bak çok güzel. Hadi sen de beraber beraber koparalım. Anneanneye götürelim olur mu? Götürmek ister misin? Anneannene çiçek götürecek misin? Baksana burada da bir sürü var Sezai Çınar. Gel bak gel. Ama üstüne basma, tamam mı? Çiğneme. Oo Sezai Çınar. Bembeyaz. Efendim. Ne oldu? Aa, geliyorum anneciğim, geliyorum. Ay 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 çok güzel. Sezai Çınar çok güzel. Efendim ama çiğniyorsun sen hep papatyaları. Bakayım. Ne var? Ne var? Ne o anneciğim? Aa, bunlar da sarı çiçek. Nerede? Evet, burada da sarı sarı çiçeklerden var. Gel. Ama oraya çok girme. Gel anneciğim. Gel gel buraya gidelim. Gel bak papatyaların yanına doğru gidelim. Baksana ne kadar güzel. Her taraf bembeyaz. Çok güzel değil mi? Hadi koparalım mı anneannene? Anneannene koparmak ister misin çiçek? Anneciğim. Evet anneciğim, her yerde var. Her yer bir sürü. Bahar gelmiş. İlkbahar geldiği için papatyalar çıkmış, hep çiçekler. Ne kadar güzel. Nerede? Aa, orada da evet. Masa var, oturak var, çok güzel. Hadi bakalım şimdi beraber toplayalım mı anneciğim? Anneannene çiçek toplayalım mı? Hadi o zaman gel. Bana yardım eder misin? Ay çok güzel. Ya ne kadar güzel, havalar da ısındı artık. Evet, aa buralarda da var. <gasps> Ya evet evet bir sürü arkadaşlar. Çok güzel, her taraf bembeyaz. Efendim. Efendim anneciğim. Anlamadım. Ne orada? Papatyalar mı? Efendim anneciğim. <laughs> Bu kocaman bir ağaç annem. Evet, kocaman bir ağaç o. Bunlar papatya, evet. Hadi biz şimdi anneannemize çiçek toplayalım, olur mu? Arkadaşlarımıza da bir bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.